Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün size Mamamoo şarkısını playlistine ekleyen ünlü K-pop idolünden bahsedeceğim. Çok uzatmak istemiyorum, abone olup like attıysanız hızlıca başlayalım. Apink grubunu mutlaka duymuşsunuzdur. Çok başarılı bir grup, eğer hiç dinlemediyseniz kesinlikle dinleyin derim. Neyse işte Apink grubundan Chorong adlı üye, Mamamoo'nun Umohah Yeah şarkısını, bir evi karaoke odasına çeviren şarkılar adlı playliste ekledi ve şarkıyı gerçekten çok sevdiğini söyledi. Ben bunu duyunca hem çok şaşırdım hem de çok sevindim. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.